İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na. Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, meydanlar bulunduğu konumlar ve işlevsel özellikleri dolayısıyla bulunduğu şehrin öznesi gibidir. O şehir o meydanlarla anılır ve özdeşleşir. Bir anlamda meydanlar o şehrin tarihi, kültürü, kısacası o şehrin ruhunu yansıtır. Beyazıt Meydanımız da tarihi yarımada, yani kadim şehir İstanbul için böyledir. Kısaca bu meydanımızın kuruluşuna bakacak olursak, bin beş yüz altı bin beş yüz on iki yıllar arasında ikinci Beyazıt döneminde sultanın adını taşıyan külliye eski sarayın gün-, e, güneyinde kalan alana inşa edildi. Külliye kurulduktan sonra eski sarayın duvarlarıyla kuzey sınırı çizilen ve külliyenin binalar arasında kalan alana Beyazıt Meydanı ismi verilmiştir. Bu dönemde Sultan ikinci Beyazıt hükümdarlığı sırasında tamamlanan cami ve medreseden ve sultanın ölümünden sonra eklenen hamamdan oluşur. Beyazıt Camii orijinal Fatih Camii'nin deprem sonucu yıkılması nedeniyle İstanbul'da korunan en eski Selatin Camii olma özelliğini de taşır. bin sekiz yüz yirmi sekizde buraya Beyazıt Yangın Kulesi inşa edilmiş. bin sekiz yüz altmış dört bin sekiz yüz altmış altı yıllarında da bugünkü İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü olan o zamanki Harbiye Nezareti binası, Harbiye, e, Nezar, e, Nezareti binası ve anıtsal kapısı inşa edilmiştir. İstanbul'umuzun tarihi ve turistik meydan ve yerlerinin başında gelen Beyazıt Meydanı projesi hakkında, e, bir takım sorularım olacak. iki bin on dokuzda Sayın İ B B Başkanı, e, talimatı ile medyaya da yansıyan burası medyada da yer almıştı ve bu proje çalışmalarına başlanmıştı. Sayın İ B B Başkanı ondan tam bir yıl sonra Mayıs iki bin yirmide Beyazıt Meydanı'nda incelemeler yaparak projenin iki bin yirmi yıl, e, yılı sonuna kadar bitirileceğini söylemişti. Gel gör ki altı ayda bitecek denen meydan projesi iki yıldır bitirilemedi. İstanbul Üniversitesi'nde görev yapan öğretim üyeleri ve öğrenciler de her gün şantiyenin içinden geçmek zorunda kalıyorlar. Tabii ki o meydanı kullanan Beyazıt esnafı ve İstanbul halkı da şikayetlerini devamlı dile getiriyorlar. Fakat iki bin yirmi sonuna kadar bitecek denen bu proje ve meydan inşaatı yakın bir zamanda da bitecek gibi gözükmüyor. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Siyaset ve Uluslararası İlişkiler Bölümünde akademisyen olan Sayın Ufuk Uras, Ufuk Uras da sosyal medyada yapmış olduğu bir paylaşımda her gün üniversiteye giderken sinirimi bozuyor bu meydan. İki yıldır süren Beyazıt Meydanı yenilenmesi ne zaman biter dersiniz diyerek o da büyük bir merak içinde olduğunu belirtmişti. Ben sorularıma geçmeden önce Sayın Ufuk Uras'ın bu paylaşımına yorumlarıyla katkı sunan değerli İstanbullular, İstanbulluların birkaç yorumunu burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir paylaşım, Beyazıt Camii ve üniversiteyi kısacası ihtişamlı yapılara bakmadan geçmek zorunda kalıyoruz. Bir başka paylaşım, Sayın Başkanım Ufuk Bey, Belediye Başkanımız üç yılın sonunda geçen gün İstanbul'da İstanbul çok büyük bir şehir tespitini yapmış. Eğer bu hızla devam ederse ve Ekrem İmamoğlu başkan kalmaya devam ederse korkarım ömrümüz yetmeyecek bu meydanın bittiğini görmek. Bir başka paylaşım, öğrenciyim, Beyazıt kampüsünde kampüsünde yeminle bık, yeminle söylüyorum bıktık, her gün bir yerden geç yürür, yürüyoruz. Değişen hiçbir şey yok. Kaldırım taşları rezalet. Bir başka paylaşım, seçimleri bekleyin, sevmedikleri AK Parti gelir tamamlar. Bir başka paylaşım, seçim zamanını bekler, seçimde hak burayı, e, bak burayı ben yaptım diye de e, İ B B Başkanı övünür. Bir başka paylaşım, yaprak...
İsmail Bey, soruya geçelim İsmail Bey, lütfen.
Evet, geçiyorum efendim, geçiyorum.
Rica ediyorum.
Soruya geçiyorum başkan. Sayın İ B B Başkanı iki bin yirmi Mayıs'ında Beyazıt Meydanı'ndaki incelemeleri sonrası basına yaptığı açıklamada sokağa çıkma yasağını fırsata çevirdiklerini, işlerin hızlandığını, her zamanki yaklaşımıyla çabucak ve süratle buranın tarihi dokusuna uygun olarak altı ayda bitirileceğini ve bitirme talimatı verdiğini söylüyor. Halbuki Sayın Başkan ve değerli meclis üyesi arkadaşlarım, sorularıma geçiyorum kısaltarak e, sözlerimi. Bir, bu proje dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Devlet İhale Kanunu'nun hangi maddelerine göre ihale edilmiştir? Davet usulü yapıldı ise İ E T T otobüslerinin bakım ve onarım ihalelerinde olduğu gibi işin ehli olmayanlar, olmayanlarına mı verildi? Onun için mi işler yürümüyor ve süre uzuyor? İki, İhale şartnamesindeki işin bitim süresi nedir? Süresi, süre aşımı var mıdır? Üç, süre aşımı varsa yükleniciye ceza uygulaması yapılmış mıdır? Dört, projeye altı ayda bitirme talimatı verirken ihale şartnamesindeki süreyi biliyor muydunuz? Biliyorsanız böyle bir talimatı siyaseten şov ve algı için mi verdiniz? Beş, Sayın Başkan, yönetsel bir sorun olduğu belli. İlgili yöneticiler hakkında idari e, olarak bir işlem yaptınız mı? Yaptınızsa hangi işlemleri yaptınız?
altı. iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar bitirmek gibi bir niyetiniz var mı? Bu projeyi ne zaman bitireceksiniz? Sayın Başkan, yukarıdaki sorularımın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından en kısa sürede yazı olarak cevaplandırması için soru önergemin başkanlık makamına havalesini arz ve talep ederim. Saygılarımla İsmail Karabiber, Kültür ve Sanat Komisyonu Başkan Vekili.